Şimdi makineler artık CNC olduğu için bir de dünyaya mal satıyorsan bu makinalarla çalışmak mecburiyetindesin. O standartları yakalamak için. Hakikaten bizim de kadın çalışanlarımız nasıl eskiden Isparta'da halıları hep kadınlar dokuyorsa o kadar güzel işlenmiş halıları meydana çıkarabiliyorsa bu bizim Türk kadınında ruhunda var zaten. Biz çalıştığımız iş arkadaşımız olan bayanlarımızı hep böyle görerek bu bakış açısıyla istihdam ediyoruz. Şu anda da çok memnunuz hani çalışmalarından. Artık herkeste bir de telefon merakı var biliyorsunuz. Küçük, 4 yaşına girdi mi çocuk telefonla oynamaya başlıyor. Bu telefonların da bu bayan arkadaşlarının ekseriyetinin akıllı telefonları oluşu, bunları evlerinde oynarken nasıl kullandıklarını öğrendikleri için bizim makinalar da buna benzer zaten. Çok çabuk adapte oluyorlar ve makinaları sağlıklı vaziyette çalıştırabiliyorlar. Yani bu akıllı telefonlarında bu yönden bir eğiticiliği var. Çünkü makinaların üstündeki elektronikler de birbirine benziyor. İşte bu şekilde kadın çalışanlarımıza, kadın arkadaşlarımıza bu şekilde önem veriyoruz.